Havluları al gel. Koş.
Baba niye öyle dans ediyorlar?
Hepsi baksana.
Ama güzel dans ediyorlar.
Görüşürüz dayı.
Ama güzel dans ediyorlar.
Koş ceketten, havlulardan şey al da gel.
Görüşürüz abi.
Gidiyorum. Çoktan ben buradaydım.
He, vallahi kalabalık olduğu için şey yapamadım. Kusura bakma yani.
Sercan. O bizim, mavi bizim değil.
Ya baba. Sen tişörtünü niye oraya koydun?